Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda altıncı sınıf Türkçe ders kitabı birinci tema değerlendirme soruları birlikteyiz. Sayfa otuz altı. Brezilya'da yaşayan yetmiş bir yaşındaki emekli inşaat ustası João Pereira de Souza, Dindim adını verdiği Güney Amerika Magellan penguenini iki bin on bir yılında üzeri zift kaplanmış olarak bulmuş. Sahile vuran ve ölmek üzere olan bu güzel canlıyı özverili çabalarıyla hayata döndüren altın kalpli de Souza, Dindim ile çok iyi arkadaş olmuş. Birlikte tam on bir ay geçiren ikili bir gün Dindim'in ortadan kaybolmasıyla ayrılmış. Ancak de Souza, Dindim'in kendisini sonsuza dek terk ettiğine hiç inanmamış ve herkesin aksini söylemesine rağmen çocuğu gibi sevdiğini söylediği pengueni beklemeye başlamış. Tam bir yıl sonra hayatını kurtaran güzel yürekli de Souza'ya geri dönen Dindim bu ziyaretlerini her yıl tekrarlamış. De Souza, Dindim ile olan sıra dışı hikayesini şu sözlerle açıklıyor. Benimle on bir ay kaldı, sonra birden kayboldu. Herkes onun geri dönemeyeceğini söylüyordu. Fakat o beni ziyarete geldi. Hem de dört defa. Dindim'i kendi çocuğum gibi seviyorum. Onun da beni sevdiğine inanıyorum. Kendisine kimsenin dokunmasına izin vermiyor ve gagalıyor. Benim ise kucağıma yatıyor, onu yıkamama ve sardalya ile beslememe izin veriyor. Her yıl sekiz bin kilometre yüzerek beni görmeye geliyor. Basından alınmış bir haber arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beşinci soruyu yukarıda okumuş olduğum metne göre birlikte cevaplandıralım. Birinci soru, metindeki olay nerede ve kimler arasında geçmektedir? Brezilya'da geçen olay bir adam ve penguen arasında yaşanmıştır. İkinci soru, haberin kahramanları birlikte ne kadar vakit geçirmişlerdir? Buradaki De Souza ve Dindim yaklaşık on bir ay birlikte vakit geçirmişlerdir. Üçüncü soru, Dindim'in ortadan kaybolmasından sonra De Souza ne hissetmiştir? Bir gün Dindim'in geri döneceğinden emin olduğunu hissetmektedir. Sayfa otuz yedi, dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi metindeki kahramanların yaşadığı duygulardan biri değildir? Özlem, merhamet, vefa, hayal kırıklığı. Evet, burada e, De Souza'nın hayal kırıklığı yok arkadaşlar. Cevabımız D, D şıkkı. Beşinci soru. Haber metnine uygun bir başlık yazınız. Ölümsüz sevgi ve dostluk olabilir.
De Souza ve Dindim olabilir. Altıncı soru. Hayvanları çok sev, nokta nokta onları incitme cümlesinde boş bırak. Yani hangisi getirilemez? Hayvanları çok sev ancak onları incitme olur. Hayvanları çok sev çünkü onları incitme olmaz. Hayvanları çok sev fakat onları incitme. Hayvanları çok sev ama onları incitme olur. Olmayan arkadaşlar buradaki B şıkkındaki çünkü ifadesi olmaz. Yedinci soru. Yarım bırakılan cümleleri tamamlayalım. Sizinle pikniğe gelemeyeceğim çünkü sınavım var. Herkes ona acıyor fakat o bunun farkında değil. İstanbul çok güzel bir şehir lakin çok kalabalık. Çok eğlendik ama artık gitmem gerek. Hak ettiği ilgiyi görmedi. Halbuki çok güzel bir filmdi. Daha çok kalmak istedim. Vaktimiz sınırlıydı. Kek yapacaktım. Ne yazık ki evde hiç un kalmamış. Davranışlarda özgürsün ancak kurallara uyman gerekir. Sekizinci soru. Aşağıdaki atasözlerinde geçen söz sanatlarını bularak boş yerlere yazınız. Ak akçe kara gün içindir. Burada bir zıtlık, tezatlık var. Ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz. Burada bir abartma sanatı var arkadaşlar. Eşeği düğüne çağırmışlar, ya odun eksik ya su demiş. Burada kişileştirme ve konuşturma birlikte verilmiş. Dokuzuncu soru. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi anı türüne ait değildir? Bilgilendirici metin türlerinden biridir. Doğru. Olaylar yazarın ağzından anlatılmaktadır. Doğru. Anlatılan olaylar hayal ürünü, anılar hayal ürünü değildir. İnsan belleğinde iz bırakan olaylar anlatır. Doğru. Olmayan arkadaşlar C şıkkı.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.